Bu arkamda duran yağlı tablo bana neyi hatırlatıyor biliyor musunuz? Coğrafyamızdaki kadınların ruhundaki gücü hatırlatıyor. Ve aynı zamanda coğrafyamızın kadınlarının eril otoriteler tarafından nasıl baskılandığını, nasıl yetersiz hissettirildiğini, nasıl korkutulduğunu, nasıl, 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 nasıl bir şekilde manipüle edildiğini ve kendi kadının içindeki, ruhundaki gücü, kuvveti, hayatındaki eril figürlere nasıl teslim ettiğini hatırlatıyor. Ve bu beni çok üzüyor. Bir kadın olarak hem cinslerimin kendi ruhlarındaki gücü fark etmeleri, keşfetmeleri ve kendileri için hareket etmelerini istiyorum. Çünkü bu coğrafyanın güçlü kadınlara ihtiyacı var. Ve bununla ilgili bir çalışma yapmaya karar verdim. Bu çalışma Healy kuantum frekans cihazı ile yapılacak. Aranızda pek çok kişi Healy'nin muhteşem frekanslarını daha önce deneyimlemiştir. Bu çalışmayı 10 Kasım'da başlatıyor oluyorum ve daha fazla hem cinsime ulaşabilmek için, daha fazla hem cinsimin ruhunun gücünü keşfedebilmesi, hayatının kontrolünü eline alabilmesi için çok cüzi bir rakama yapacağım bu çalışmayı, kolektife katkı olması niyetiyle. Sen de içindeki o gücü baskılayan kaygılarından, korkularından, ruhuna atılan o korku tohumlarından arınmak istiyorsan, kendi ruhunun gücüyle hayata yeniden merhaba demek istiyorsan benimle iletişime geç. Detayları açıklamaya bırakıyorum.